Arkadaşlar.
Neneyle Berkan bırak şimdi evet arkadaşları.
Efendim baba.
Neneyle kendine tost yap hemen.
Arkadaşlar babam bana bir tane görev verdiği için videoyu durduracağım. Bu arada facecam'i de açacağım az sonra. Evet arkadaşlar, babamla ilgili olan işim bitti. Açak. Hop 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 hop. Ha yine oldu. Gelsene lan. Arkadaşlar videoyu gene durduracağım babam. Arkadaşlar facecam'i açıyoruz. Facecam'i açtık arkadaşlar. Bakalım. Yes, sonunda. Sonunda. Tam set olduktan sonra yaşamanın verdiği hissi. Sadece gündüzlerde ortaya çıkan ben. Gel gel. Tek atalım sana. Ama şimdi çürük etlerle idare edelim.
Evet. Aa, koyun koyun. Ben koyunlarla çok iyi anlaşıyorum. Aslı onları arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar iyi anlaştığımı da <laughs> görüyorsunuz. Bunu diyen ben. Sen şimdi kalkan vakti. Set vakti. Hop. Bir tane demir miğfer giy. Bir tane demir zırh giy. Bir tane demir pantolon. Bir tane de demir bot giy. Ve aha hayt vay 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 vay. Yan şeyime de bir tane kalkan. <laughs> Evet şimdi tam bir şey oldum. Yetmedi. Yetmedi, daha demirim var. Aletle yapabilirim. Bence şu anlık taş baltayla idare ederiz diye düşünüyorum. Bir tane demir kılıç, bir tane demir kazma. Kazma. Şunları al. Al. Ve dun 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 dun. Dun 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 dun. Evet. Iron Man. <laughs> Başarımızı da aldık arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? Çakmak taşı var mı envanterimde? Ama çakıl var. Yes. Bu bölüm ne yapalım? Aa, çakmak taşı çıktı. Şimdi bir tane çakmak yapalım şuradan. Ha. Ha. Evet. Çakmağımız da hazır. Minecraft Berkan. Şimdi. Oo. Şimdi. Şurada ne görüyorum ben? Bir tane yiyecek kaynağı.
Berkan. Berkan.
Efendim.
Berkan.
Efendim nene. Efendim.
Sofrayı ben tamamlarım size. Sofrayı temizlerim.
Tamam.
Ben birazdan.
Seni bulduğuma sevindim dostum. Uzun zamandır bir şey yemiyordum. Gel gel gel. Evet, aldık. Etimizi aldık. Etimizi, etimiz. Etimiz.
Ne diyor nene?
Sofrayı ben temizlerim diyor. Kömürümüzü de alalım. Alalım ama kömür suyun altında olduğu için alamıyoruz. Tek küçük yatak alabiliyoruz ama buradaki kömürü demir şu demirin canı gitmesin, taşla alak ya.
Ağrıyor mu?
Kamp ateşi yapıp pişireceğim arkadaşlar bundan sonra.
Şimdi ağrıyor mu?
Eşyalarımı.
Gece yatarken ben seni bağırmayacak seninle.
Ben madene gideceğim. Belki. Ah. <laughs> Tam full demir set olduk ya. Iron Man başarımı kazandık. Yani demir adam başarımı. Onu deyince aklıma Roblox çeken Baba Piro adlı kanalın Iron Man seti geldi. <laughs> Hop. Şimdi kır. Ve çık. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Çok güzel ilerliyorum. Videoyu gel gel gel. Gel bak gel. Blok at, blok at. Gel vur vur. Vur. Gel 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 gel. Gel. Blok. Blok. Blokladım. Fish time. Aa.
Ya da biz bunu kolumuzdan çıkartıp eğmemiz mi gerekiyor galiba? Gel gel gel. Bu kestiğimiz hayvanları tüccar köylü. Bizi dolandırmaya mı geldin sen? Takas. Sen ne takaslıyorsun bakayım? Gereksiz sen bir çomanına hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şeye işe yaramayan çoman şeyini mi satıyorsun buraya? Bana. Kaçarım. Gel gel. Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Şimdi yeraltı bir işimizi yapmamız gerekiyor bizim. Buranın konumunu mutlaka unutmayalım diye kaydedeceğim. Ama pış, Osman pış, dık şındık, dık dık dık, dık şındık. Osman dış, dık şındık. Bu videoda güzel bir beysi deneremeyecek ama en azından bir şey olacak. Yeraltı beysi yaptık. Azma pış, Osman tış, dık şındık. Dık dık dık. Azma pış, Osman pış. Ve buranın konumunu kaydediyorum. 881 65 194. Bu tamam. Kalemle yazıp buranın konumunu kaydettim. Artık orası için bir sıkıntı olmaz. Ve sonsuza kadar çalışmamazsın. Allah pış Osmanlı Mamatlarımızla ne yapabilirim, ne yapabilirim.
Kamp ateşi için. Ha, bir tane odunumuz eksik. Arkadaş yapma. Yapma. O zaman pış, Osman taş. Ve kamp ateşi yapıp hop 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 deyip burayı kapatacağım. Şöyle açık bırak. Burası çok güzel. Bir şekilde etlerimizi pişiriyoruz. Tık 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 tık. 4 olduk. Şu kalan 2 tane alalım. Ve koyun etlerimizi koyalım. Vallahi. Şimdi açlığımızı dolduralım. Burada sonsuza kadar yanan bir tane kamp ateşimiz olacak. Ve getirdiğim hayvanların hepsini burada yakacağım. Yeteri kadar slotum olduğunda envantere ineceğim. Madene ineceğim ve orada kasılmaya devam edeceğim. Full can olduk. Alın. Yes. Oy. Full can ve demir set olduk bu bölümde de arkadaşlar. Ben burayı böyle geçireceğim. Arkadaşlar Minecraft'ta çok nadir bir moba rastladım. Pembe koyun. Bu Minecraft'ta aşırı bir nadir şey ya. Ama kimse <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, pişirme keyfi zamanı. <laughs> Bu kadar daha şey yavaş yavaş pişiriyoruz. Gayet yavaş yavaş bu arada. Hepsi bitti. Şimdi ismi diyek. Şunları da koyalım. Şunlar da pişsin. Bu yaptığım sistem sayesinde etlerimiz çok hızlı bir şekilde pişiriliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da sizlerle bunları yaptık. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Dördüncü bölümü kaçırmayın. Görüşürüz.